Öncelikle herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün akvaryumda aşırı derecede çok farklılık var. Bitkilerimizi budadık. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir akvaryum boş gözüküyor bitki olmadığı için. Bayağı bir bitkilerimizi budadık arkadaşlar. Normalde budama videosu çekecektim. İşte acemi olduğum için bir elimle tutup bir elimi de budama zor oldu. O yüzden çekmek istemedim ama zamanla budama videoları da gelecek. Kusura bakmayın yine de. Bir farklılık daha, şöyle gördüğünüz gibi e, dört fanlı termostat yaptık. Demiştim, diğer videolarda belirtmiştim, işte bitkilerimizin sıcaktan yaprakları bayağı bir dökülüyordu. İşte üstleri deliniyordu. Akvaryumun şöyle ısısı otuz derecelere çıkıyordu. Şu an sabit yirmi dört derecede. Şöyle göstereyim. Bakın yirmi dört derecede gördüğünüz gibi. Ee, ve panda lepisteslerimizi aldık Celal kardeşimden. Allah razı olsun ondan da. Maşallah subhanallah. Çok güzel renkleri, görselleri. İki dişi, iki erkek olmak üzere. Şöyle gördüğünüz gibi ışığı yeni yaktım. Yeni yaktığım için renklerini yavaş yavaş almaya başladılar balıklar. Şöyle göstereyim size. Maşallah subhanallah. Şöyle karideslerimiz çok mutlular. Ee, budayacağımız moslarımız kaldı. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir büyüdüler. Aşırı derecede maşallah subhanallah. Moslarımızı budayacağız. Şöyle <laughs> buce palar da <laughs> bitki yoğunluğundan gözükmüyordu. Şöyle maşallah subhanallah, o da meydana çıktı. Bitkiler olmayınca. Şöyle maşallah karideslerimiz arkada mutlular. Evet, son durum böyle arkadaşlar. Aslında lepisteslerimizin ekleme videosunu da çekecektim de arkadaşlar. Eve geç geldim. O yüzden hayvanlar strese girmişti baya. Dedim direkt ekleyeyim. Hiç uğraşmayayım dedim. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle de üstten alalım.
Ee, şimdi şeyi soracaksınız, fanları. Arkadaşlar normalde bu bana ne kadara mal oldu? Aslında seksen dokuz T L'ye mal oldu. Niye bu kadar ucuz derseniz ben sadece seksen dokuz T L şöyle termostata para verdim. Fanları arkadaşım var sağ olsun, o hediye etti. Bir de adaptörü var bunların. üç adaptör. Onu da kendisi hediye etti. Kendisine de buradan teşekkür ediyorum. Şimdi bak çoğu bunun kurulum e, devreye de girdi gördüğünüz gibi. Çoğu bu fanların kurulum, işte termostatın ayar videolarını falan çekiyor ama şimdi bunu insanlar kuruyor, sıkıntı yok. Normal bir elektrikçiye gitseniz bile bak yemin ediyorum iki dakikada ayarlar elinize verir. Çünkü niye ben elektrikçiye yaptırdım. Dedim uğraşmak istemedim. Vakit, vakitim yoktu fazla. Ya adam iki dakikada yaptı verdi elime. Ee, şu şunu göstereyim. Şimdi bak hani özür diliyorum konuşamadım. Yapım videosu, ondan sonra termostat ayar videosu çekiyorlar ama şunu çekmiyorlar. İşte insan bunu kuruyor ama akvaryuma nasıl yani monte edecek, sabitleyecek böyle. Ben gittim arkadaşlar, benim çalıştığım iş yerinde bu plastik fa-, e, palet fabrikalarında, bu su damacanası satan yerde, toptancılarda bu olur, plastik bu. Bunun ortasını kestim. İçlerine yerleştirdim ve şöyle hiç yani fazla bir ekstradan malzemeye gerek yok. Şöyle gördüğünüz gibi armatüre dayadım. Bir ucu da burada zaten. Böyle işimi görüyor. Aslında bunu şöyle de yapabilirsiniz. Uzunlamasına, ortasına, nasıl ortasına bunu alıp yani şöyle kablolarda var. Aa şöyle arkadaşlar. Aha böyle ortasında durabilir. Kablolar kısa olduğu için tam net gösteremiyorum. Kusura bakmayın. Yani böyle. Şimdilik videomuz buraya kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin. Abone olmayı, beğeni atmayı, e, yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Görüşmek üzere.